Abi kapattılar. Abi ses sisteminden ben dedim zaten. Şuradan bağırsan seslenmezsin o biliyor. Bak şu kahverengi. Seslenmez seslenmez.
Hareket edemiyorum, sen bana aldın ya.
Hocam aç aç aç. Evet. Abi Evet, sakin olalım lütfen. Bakın yan tarafta seslemeyi kapatmıyorsunuz lütfen. Lütfen izdiham yapmayalım. Teyze sen ne alacaksın teyze ya?
Sabaha kadar, sabaha kadar.
Sabaha kadar buradasın abi.
Sabaha kadar
Bak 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 adam Sivaslı gelmiş buraya. Sabaha kadar buradayız.
Yalnız burası ittiriyor, bakın burası cama geliyor. Boşuna ittiriyorsunuz. Cama.
Geçemezsin.
Benim kızım içeride, ben bunu nasıl bulabilirim?
Evet, sakin olalım lütfen, sakin olalım lütfen, sakin olalım. Şöyle, şurada
Aynen. Bu kadar olmaz. Çocuğuna. Bana ne dersin?
Abi şeye bak ya, yürü yürü. Yoksa kalırız böyle. Yürü yürü. Hayda kaldık.
Ne yapayım bak seslenme Abla seslenme dokunma.
Yapmıyorum reis, baksana buraya Abla geçemem ki, nasıl geçecek, kurban oldum.
Geçeceğim. Yandan niye giriyorsunuz hep?
Hayır, nasıl geçeceksin buradan?
Niye yandan giriyorsunuz? Biz sabah beri sırada bekliyoruz. Kaç kişi vardı biz buraya?
Benim eşim içeride, eşim içeride, poşetleri var.
Biz buraya gelince kaç kişi vardı?
Eşim içeride benim, poşetleri var, nasıl olacak?
Ya sabahına gelmiş. Millete bak hep yandan giriyor.
Ablacığım niye gidiyorsun? Bir çık şuradan, bir çık şuradan. Abla camın dibine girme. Bir çık.
Abi siz bari yapmayın ya.
Ablacığım bir çık lütfen.
Yapmayın ya.
Ya ablacığım
Evet bizi de ezdi, ezdiniz ya.
Ablacığım lütfen.
Abi hatayı söyleyeyim mi sana?
Bak sadece lütfen diyorum.
Saat ona kadar bekledim.
Başka bir şey demiyorum. Lütfen. Nasıl ayarlayalım bu kadar kişiyi? Nasıl ayarlayalım? Buranın tamamı, sen de dahil, buranın tamamı yandan giriyor. O zaman önce sizi çıkartalım çünkü buranın tamamı yandan geliyor.
Evet, kıymetli müşterilerimiz, bakın lütfen. Anlıyoruz sizi. Dört yıl önceki fiyatları bugün uyguluyoruz.
Ne olur var?
Bakın lütfen yapmayın böyle. Herkese yetecek kadar ürün var. Bu kadar izdihama gerek yok. Neden bu duruma düştük? Neden düştük böyle? Yapmayın böyle. Lütfen biraz saygılı olalım. Lütfen saygılı olalım biraz. Herkese yetecek kadar ürünümüz var.
Ben sana bu yüzden geçemedim. Neden bırakmadı? Ben trafiği görünce
Onu yapan da insan işte. Ne yapalım?
Kızın eyvallah ben şaşırıyorum. Anne sen ne desin? Ne diyor böyle?